Aksaray'ın da Aksaray'da nüfusu da derdi de büyük ilçesi Ortaköy. Güney yakasında Ihlara Vadisi, Derinkuyu yeraltı şehri ve Kapadokya ile çevrili olduğu halde ne iç ne de dış turizmden zerrece gelir elde edemeyen, makus kaderine mahkum edilmiş Yunus Emre Diyarı sahipsiz Ortaköy. Aksaray Ortaköy karayolu bir yılan hikayesine döndü. Yaklaşık on iki yıldır ihalelere rağmen bir türlü bitirilemedi. Geçtiğimiz hafta tekrar sözleşmesi imzalandı. İnşallah bu sefer biter diye bekliyoruz. Yine Ortaköy'den Nevşehir istikametine üç güzergah var. Bu güzergahtaki yollar içler acısı durumda. Ortaköy, Balcı, Pirli, Durasanlı, Cecel istikameti diğer iki yol güzergahına göre biraz daha iyi. Ortaköy, Bozkır, Sarıkaraman, Satansarı, Fakuşağı güzergahı kırk kilometreden fazla hız yapmak mümkün değil. Bu yol Kapadokya Havalimanı'ndan Yunus Emre Türbesi'ne gelen en kısa yol ama kullanmak mümkün değil. Yine Ortaköy, Cumali, Çatın, Ozancık yolu patates tarlasından beter bir halde. Bu güzergah Ersele yeraltı civa, yerleşkesi civar yolu. Ortaköy ilçesi Ozancık köyü sınırları içerisinde yer alan tarihi ve turistik yeraltı şehri Ersele, Bizans döneminin yerleşim birimi, kapladığı alan itibariyle çok büyük bir yerleşim alanına sahip. Şehrin içinde karakteristik tırhas taşları ve mekanlar, depo odaları, kurumuş su yolları, mezar kabartmaları var. Turizm açısından baktığımızda buraya yolların yapılması değmez mi diye düşünüyor insanlar. Ortaköy Ağaçören arasında Akpınar, Tepeköy, Kederli güzergahı ile diğer güzergah ise Gökler Yaylası çift ev istikameti olan iki adet güzergah var. Her iki yolda yer yer asfaltsız ve çukurlarla dolu. Ortaköy, Bozkır, Alaca, Deve, Deve Damı, Harmandalı güzergahının Alaca'dan sonraki kısmı yer yer çukurlarla kaplı, tabiri caizse geçit vermez hendekler halinde. Sadece kötü ve bozuk yol ile sınırlı değil Ortaköy'ümüzün sahipsizliği, kurak geçen mevsimlerin susuzluğa olan etkisi tarımı derinden etkilemiş. Daha çok tarımla geçinen halk kuraklık nedeniyle büyük bir gelir kaybına uğramış. Biz Kızılırmak'tan bu coğrafyaya su getirilmesi hususundaki söylemlerden dilimizde tüy bitti ama siyasi irade bir türlü duymuyor. Otobandan dolayı Harmandalı, Devedamı, Kırşehir bağlantı yolu istimlak bedelleri iki yıldır ödenmemiş olup öngörülen bedellerin enflasyon dikkate alınarak hak kaybına neden olmadan ödenme talebi var. Ortaköy ilçesine bağlı köylerin en önemli geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Buradan geçen otoban Ortaköy'e üç kilometre uzaklıkta. Ortaköylü hemşerilerimiz e, tarım ve hayvancılığa dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi kurulmasını, tarım ve hayvancılığın geliştirilmesini, böylece her geçen gün nüfusu azalan, göç veren Ortaköy'de göçün durması talepleri var.
Yine merkeze bağlı köylerimizden Karakuyu, Karakovan, Bayındır, Babakonay köylerimizin Nevşehir yol bağlantısına beş kilometrelik yolu hala asfaltlanmadı. Bunu bekliyorlar. Yine Tatlıca, Kalebalta, Susadı, Büyük Börnek, Küçük Börnekler köy yollarının bakım ve onarıma ihtiyacı var. Milletimizin efendisi bu kardeşlerimizin seslerine devletimizin kulak vereceği ümidiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.